Evet sevgili arkadaşlar, Emine Hoca ile Tarih kanalına hoş geldiniz. İster LGS öğrencisi olun, ister üniversite sınavına hazırlanan öğrenci olun. Lütfen bu videoyu, bu anlatımı kaçırmayın. Evet, bugünkü anlatımımızda biz Kurtuluş Savaşı'nın savaş dönemini göreceğiz. Evet, ünitemizin başlığı ne? Ya istiklal ya ölüm. Arkadaşlar ya istiklal ya ölüm. İnkılap tarihinde sık sık karşılaştığımız iki kavram vardı biliyorsunuz. İki bütünleyici ilke: milli egemenlik ve milli bağımsızlık. Ya istiklal ya ölümde biz milli egemenlik mi görürüz, milli bağımsızlık mı? Bakın gayet açık. Hiç gözümüzün önüne oy sandığı geliyor mu? Demokrasi kavramı geliyor mu? Hayır. Ya istiklal ya ölüm. Ya öleceğim ya ben burada bağımsız bir şekilde var olacağım anlamına geliyor. Dolayısıyla bu kavramımız bizim direkt milli bağımsızlıkla alakalıdır. Şimdi yine kendi ellerimle size bir Türkiye haritası çizdim ve bu harita üzerinde Kurtuluş Savaşı'ndaki cepheleri gösterdim arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz pek çok cephemiz vardı. Kurtuluş Savaşı'nda şimdi 3 cepheyi göreceğiz. Bu cepheleri haritamın üzerinde gösterdim. Arkadaşlar bu bizim konumuza bir giriş olacak. Bakın burası bizim Doğu cephemiz. Evet, görüyorsunuz. Burası Güney cephemiz. Burası da nedir? Batı cephemiz. Evet. Ama hocam Güney cephesini sadece burayla sınırlı gösteriyorsunuz. Evet. Aslında güney dediğimiz zaman buranın tamamı aklımıza gelir hocam. O şekilde olmalı diyebilirsiniz. Ama biliyorsunuz şu bölgeleri İtalyanlar işgal ediyor. İtalyanlarla herhangi bir savaşımız yok. Bu nedenle herhangi bir antlaşmamız da yok. Daha çok biz Güney cephesinde Fransızlarla mücadele etmişiz ve Suriye ile olan güney sınırımızı çizmişiz. Hadi bakalım şimdi haritamız zihnimizde kalıcı olsun. Burası hangi cephemizdi bizim? Doğu cephemiz. Evet, Doğu cephemizde bu kez düşmanımız kim? Ermeniler. Karşılarına çıkardığımız kuvvet. Arkadaşlar asla burada Kuvayi Milliye'yi düşünmeyin. Çünkü burada elimizde hazır bir ordu var. Osmanlı'dan kalan bir ordumuz var. 15. Kolordu. Kimdir paşamız? Kazım Karabekir. Kazım Karabekir. Peki Doğu cephesinde hocam savaşı bitiren antlaşma hangisidir derseniz Gümrü Antlaşması diyorum. Gümrükten aklınıza kalsın, Gümrü Antlaşması. Biraz sonra bunun ayrıntılarını göreceğiz. Yalnız bu savaşı bitiren antlaşmadır. Sınırımızı çizmiştir ama kesin değil. Bildiğiniz gibi doğu sınırımızı çizen 3 antlaşma var. Biraz sonra anlatımda onu da göreceksiniz. Şimdi burada derli toplu bir şekilde harita üzerimizde cepheleri görmek için ben bu anlatımı yapıyorum. Doğu cephemizi gördük. Şimdi gelelim hangi cephemize? Güney cephesi.
Güney cephesi. Güney cephesinde düşman arkadaşlar Fransızlar. Ama şunu da bilirseniz 1-0 öne geçersiniz. O da nedir? Artı Ermeniler. Evet hocam, Ermeniler nereden geldi buraya? Değil mi? Fransızları anladık ama Ermeniler ne alaka? Arkadaşlar biz tehcir kanunu ile biliyorsunuz Suriye'ye, Lübnan bölgesine Ermenileri göç ettirmiştik. Ermeniler özellikle Fransızlarla hareket ederek Çukurova bölgesinde kendilerine ait devlet kurmak istiyorlar. Yani bu topraklara sahip olmak istiyorlar. Çünkü onların düşüncelerine göre Fransızlar bir süre sonra buradan gidecekler. Bu toprakları kime bırakacaklar diye düşünüyorlar. Tabii ki kendilerine. Şimdi Güney cephesine düşman Fransızlar artı Ermenileri de bilin. Karşısına çıkardığımız kuvvet arkadaşlar başından sonuna kadar Kuvayi Milliye. Milliye. Çünkü burada düzenli bir ordumuz yok. Osmanlı'dan kalan, aynı zamanda Büyük Millet Meclisi'nin kurmuş olduğu düzenli ordunun zamanı da bununla nedir? Örtüşmez. Savaşı bitiren antlaşma da Ankara Antlaşması'dır arkadaşlar. Fransızlarla imzalıyoruz bu antlaşmayı. Suriye ile olan, bakın buraya yazıyorum. Suriye ile olan güney sınırımızı çiziyor. Ama neresi dışında? Şurada hangi ilimiz var? Hatay dışında. O günkü gün Hatay Misak-ı Milli'den taviz mi? Evet, taviz. Ama biliyorsunuz Mustafa Kemal ölümüne yakın Hatay meselesiyle şahsi meselem diyerekten çok yakinen ilgilenecek ve 1939 yılında da Hatay Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisine katılacak meclisinde aldığı kararla. Şimdi gelelim Batı cephesine. Batı cephesine düşman kim? Yunanlılar. Bunlar bizzat mücadele ettiğimiz düşman Yunanlar. Ama perde arkasında gerçekte kiminle mücadele ediyoruz? İngilizlerle. Arkadaşlar İngilizler özellikle şu Irak'taki petrol bölgelerinde rahat edebilmek için bizi de oyalamak istemiş. Kiminle oyalıyor? Yunanlarla oyalıyor. Yunanlara her türlü yardım yapıyor. Hem maddi hem de hem parasal açıdan hem de askeri açıdan her türlü yardımı yapıyor. Peki karşısına çıkardığımız kuvvet nedir hocam? Başlangıçta Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye. Ama daha önceki anlatımlarımızda da gördünüz, hatta biz daha Batı cephesini anlatmaya başladığımızda daha teferruatlı değineceğiz. Kuvayi Milliye tamam Yunanları oyalamıştır, ilerleyişini yavaşlatmıştır ama yurttan atmayı başaramamıştır. O nedenle önce Kuvayi Milliye, daha sonra nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli orduyla Yunanlarla mücadele ediyoruz. Peki savaşı bitiren antlaşma hangisi hocam derseniz Mudanya Ateşkesi.
Ateşkesi. Mudanya Ateşkesi sadece Batı cephesini kapatmaz. Bütün Kurtuluş Savaşı'nı bitirir. Aynı zamanda bu ateşkesle arkadaşlar özellikle biz Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni kazandıktan sonra Anadolu'nun tamamını işgalden kurtarıyoruz. Ama Mudanya Ateşkesi ile Kurtuluş Savaşı'nda aynı zamanda bitiriyoruz. Hem Batı cephesini kapatıyoruz hem de Kurtuluş Savaşı'nı bu ateşkesle tamamlıyoruz. Bakın çok güzel bir harita. Burada Kurtuluş Savaşı'ndaki cepheleri derli toplu bir şekilde verdim. Doğu cephemiz, Güney cephemiz ve Batı cephemiz olmak üzere. Şimdi bu ön bilgileri verdikten sonra hiç vakit kaybetmeden Doğu cephesine başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi Doğu cephesini anlayabilmek için bir Ermeni meselesini irdelemek gerekiyor. Normalde Ermeniler biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde milleti sadıka, yani sadık millet olarak adlandırılmış ve kendilerine çok önemli görevler verilmiş. Ama ilk defa Ermeni meselesinin ortaya çıkması 1877 1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nda gerçekleşmiş. Rus Savaşı. Hatta bu savaşın adı nedir? Namı değer 93 Harbi'dir arkadaşlar. 93 Harbi. Bu harp esnasında Ruslar Ermenileri Doğu Anadolu'da özellikle Van ve çevresinde bir devlet kurma vaadiyle kandırmış. Bunları bize karşı kışkırtmış ve Ermenilerin iyice şımarmasına yol açmıştır. Derken bundan cesaret alan özellikle sadece Ruslar değil, Batılı devletler de Ermenileri kendi çıkarları doğrultusunda kullanmışlar. Bunlar özellikle 1915 yılında artık olay şeyleri, yani tavırları had safhayı bulmuş. Van ve çevresine çıkan isyan giderek büyümüş. Bunun üzerine hatırlayın arkadaşlar, ikinci ünitede anlatmıştık. İttihat ve Terakki Partisi bir kanun çıkarmıştı. Bu kanunu eminim hatırladınız. Kanunumuzun adı Tehcir Kanunu'ydu. Tehcir Kanunu. Bu kanunun diğer bir adı Sevk ve İskan Kanunu. Aynı anlama geliyor. Belki soruda o şekilde soracaklar, değişik adıyla soracaklar. Bir diğer adı Zorunlu Göç Kanunu. Şimdi İttihat ve Terakki Partisi çıkarmış olduğu bu kanunla, ki hatırlıyorsunuz bu konuyu biliyorum eminim, bildiğinizden eminim ikinci üniteden. Yine bir Osmanlı toprağı olan Suriye, Lübnan bölgesine Ermenileri göç ettirmiş ama olaya karışan Ermenileri, sadece bütün Ermenileri değil. Ve onlar yolda rahat gidebilsinler diyerekten hatta çeşitli birlikleri bunlara refakat etmesi için görevlendirmişti. Ama bugün Ermeniler biliyorsunuz bunu Türkler bize soykırım uyguladı, Türkler bizi katletti şeklinde bütün dünya kamuoyuna lanse ettiğini de daha önceki derslerimizde de söylemiştim.
Şimdi bu Birinci Dünya Savaşı sırasında Ermeni meselesi ve Ermeni meselesinin o günkü gün için çözümü. Ne ile çözümü? Tehcir Kanunu ile çözümü. Şimdi gelelim Kurtuluş Savaşı dönemine. Hocam Kurtuluş Savaşı'nda bu Ermeni meselesi niçin ortaya çıktı? Bunu şu şekilde anlatalım. Normalde biliyorsunuz Doğu Anadolu bölgesini Ruslar işgal etmişti. Ruslar arkadaşlar Erzurum, Erzincan, Muş, Bitlis, Trabzon buraları işgal etmişti. Hatta biliyorsunuz Mustafa Kemal 16. Kolordu'ya atanmıştı. Kafkas cephesine Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri almıştı şeklinde bu konuları anlattık. Şimdi normalde Ruslar biliyorsunuz Çanakkale'den gerekli yardımı alamadı. Çünkü Çanakkale Savaşı'nı biz kazandık. Zaten Doğu Avrupa'da Almanlara karşı zor durumda Ruslar. Çanakkale'den de Rusya'ya yardım gitmedi. Irak cephesinden de yardım gitmedi. Bunun üzerine Ruslar Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalayıp savaştan çekilmişlerdi. Ve işgal ettikleri yerleri de boşalttılar. Şimdi kısa bir süre önce 1918 yılında şurada Ermenistan kuruluyor. Ermenistan devleti kuruluyor, başkenti Erivan olmak üzere. Rusların boşalttığı yerleri sınırı aşan Ermeniler gelip Rusların boşalttığı yerlere yerleşiyorlar. Ve sadece yerleşmekle kalmıyorlar. Bu kez yine aynı şekilde Türkleri katletmeye başlıyorlar. Amaçları nedir bu Ermenilerin? Hem Birinci Dünya Savaşı'nda hem Kurtuluş Savaşı sırasında niçin böyle yapıyorlar? Bu bölgedeki Türkleri göçe zorlamak istiyorlar. Veya katlederek sayılarını azaltmak istiyorlar. Hemen aklınıza Wilson ilkeleri geldi değil mi? Çünkü o bölgede Türkler azınlıkta, Ermeniler çoğunlukta olduğu zaman Wilson ilkesine göre o bölge onlara verilecek şeklinde bir durum var. Bu nedenle katliamlara başlıyorlar. Türkleri göçe zorlamak için de her türlü eziyeti yapıyorlar. Bunun üzerine arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi, bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi Doğu cephesinin açılmasına karar veriyor. Doğu cephesini açıyor. Tabi 1921 yılında alacak Türk Kadını Meclisimiz, bu nedenle milli bir meclistir. Doğu cephesini açıyor. Şimdi Doğu cephesinde zaten elinde hazır bir ordu vardı. Neydi? 15. Kolordu. Kimdi paşamız? Kazım Karabekir. Evet, Kazım Karabekir burada yaptığı mücadelelerle Sarıkamış'ta, ondan sonra Gümrü'de, Akyazı'da, buralarda Ermenileri mağlup ediyor. Yeniyor yani. Mağlup kelimesini bilin. Galip yenen, mağlup yenilen. Yani onları yeniyor, mağlup ediyor Kazım Karabekir. Bunun üzerine Ermeniler barış istiyorlar. O barışımızın adı ne? 3, 2, 2, 3 Aralık 1920'de imzalanan Gümrü Antlaşması oluyor arkadaşlar. Şimdi bu Gümrü Antlaşması çok önemli bir antlaşmadır bizim için. Neden? Bakın burada önemini yazmışım. Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda kazandığı ilk siyasi başarıdır. Evet, bu çok önemli bir madde. Bunu böyle çerçeve içerisine alıyorum. Bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, hatta Büyük Millet Meclisi'nin ilk kazandığı uluslararası siyasi başarı Gümrü Antlaşması'dır. Evet, bu antlaşmayla doğu sınırımız çizildi ama kesin değil. Çünkü doğu sınırımızı 3 antlaşma çiziyordu. G, M, K şeklinde biraz sonra kodlayacağız. Doğu sınırımız çizildi ama kesin değil. Ermeniler Sevr'in geçersizliğini kabul edip Misak-ı Milli'yi tanıdılar. Evet, bizimle masaya oturdular. Bizimle masaya oturarak Sevr'in geçersizliğini kabul ettiler. Misak-ı Milli'yi de tanıdılar. Bu nedenle bizi tanıyan ilk devlet, evet, bunu renkli kalemle çizelim, Ermenistan oldu ve bunu bir kenara yazacağız. Bizi tanıyan ilk devlet Ermenistan. Ermeniler Doğu Anadolu'daki toprak iddialarından vazgeçtiler. Kazım Karabekir savaşın sonunda buradaki silahların bir kısmını benim hediyem olsun diyerekten Batı cephesine gönderdi. Böylelikle cepheler arası dayanışmanın olduğunu görüyor musunuz? Ola ki soruda çıkarsa genel yargı, evet, cepheler arası dayanışma var. Peki askeri başarı siyasi başarıyı getirmiş mi? Evet hocam, Doğu cephesinde savaşı kazanmışız. Bu askeri başarı Gümrü Antlaşması'nı getirmiş. Bu da siyasi başarımız. Ve aynı zamanda aklıma gelmişken unutmadan söyleyeyim. Büyük Millet Meclisi'nin ilk askeri başarısı neresidir? Doğu cephesinde kazanmış olduğu savaştır. Şuradan şunu da çıkartırsınız. Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda kazandığı ilk siyasi başarıdır. Dolayısıyla TBMM'ye duyulan güven artmış mıdır? Artmıştır. İçte ve dışta saygınlığı artmış mıdır? Evet, artmıştır. Bunlar da nedir? Beyin fırtınasıyla çok rahat bulabileceğimiz cümlelerdir. Şimdi biraz önce söylediğim doğu sınırımızı çizen 3 antlaşma. Bunlardan bir tanesi Gümrü Antlaşması 2-3 Aralık 1920. Hocam ben bunların tarihlerini bilmek zorunda mıyım? Arkadaşlar normalde biliyorsunuz sınavlarda tarih çıkmıyor. Ama ben hani en azından şöyle bir kronoloji gözünüzün önünde olsun diyerekten yazdım. Gümrü Antlaşması'nın özelliği neydi? Uluslararası alanda kazandığımız ilk siyasi başarıydı. Doğu sınırımızı çiziyordu ama kesin değil. İkincisi Moskova Antlaşması. Arkadaşlar şunu Ermenilerle imzalıyorduk. Ermenilerle. Moskova Antlaşması'nı Ruslarla imzalıyoruz. Bunu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra anlatacağız. Ruslarla imzalıyoruz. Bu da sınırımızı çiziyor ama kesin değil. Kars Antlaşması'nı ise Sovyetler Birliği'ne bağlı Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan'la imzalıyoruz. Yani sınırı onlara da kabul ettiriyoruz. Böylelikle doğu sınırımız en kesin şeklini alıyor. Ola ki sınavda savaşı bitiren antlaşma nedir derse Gümrü. Ama sınırı kesin olarak çizen antlaşma nedir derse Kars Antlaşması şeklinde cevabınızı vereceksiniz. Umarım bu bilgiler kısa, net sizin için kalıcı olmuştur. Şimdi Kurtuluş Savaşımızın bir diğer cephesi Güney Cephesi. Güney Cephesini hatırlayalım. Düşman kimdi? Fransızlar artı Ermeniler. Karşılığına çıkardığımız kuvvet başından sonuna kadar Kuvayi Milliye. Savaşı bitiren antlaşma da Ankara Antlaşması. Ama neresi dışında? Hatay dışında Suriye ile olan güney sınırımızı çiziyor bu antlaşma. Arkadaşlar burada karşımıza çıkan bazı şehirler var. Mesela Urfa, Antep, Maraş. Aslında normalde buraları İngilizler işgal ediyor önce. Ama İngilizlerle burada pek yarayacak bir şey yok. İngilizlerin gözü nerede? Evet, Irak'ın kuzeyindeki Musul, Kerkük, ta Basra'ya kadar inen topraklarda. Çünkü oralarda petrol var. Fakat şöyle bir durum var. Normalde bu Musul ve Kerkük'ün olduğu yerdeki bölgelerde, yerlerde Fransızların da hakkı var. Bunun üzerine İngilizler diyor ki bakın şu kurnazlığa Fransızlara, buralarda beni kendi başıma bırakman kaydıyla sana Urfa, Antep, Maraş'ı vereceğim diyor. Fransızlar da bunu kabul ediyor. Bakın İngilizlerin niyeti petrolü sömürmek. Bu nedenle buraları işgal ettikleri zaman halka herhangi bir şey yapmıyorlar. Bu nedenle bir sıkıntı olmuyor. Ama burası Fransızlara verildikten sonra Fransızlar halkın milli ve manevi duygularına laf ediyorlar veya bunlarla ilgili olmayacak şeyler yapıyorlar. Mesela Maraş Kalesi'ndeki Türk bayrağını indirmeye kalkıyorlar. Biliyorsun Sütçü İmam olayında çarşıdan gelen kadınların çarşaflarını yırtmaya kalkıyorlar. Bütün bunlar halkımızı kızdırır. Bunlar bizim bağımsızlık duygumuza ters hareketler. Durum böyle olunca Fransızlarla aramızda tabii ki olaylar oluyor, hatta savaş oluyor. Şimdi bunu gibi haritamı gene bir kenara alayım. Güney cephemizde karşımıza çıkan bazı şehirler var. Adana, Maraş, Antep ve Urfa. Tabii ki bu şehirler varsa burada karşımıza çıkan kurtuluşla özdeşleşmiş kahramanlar da var. Örneğin Adana'da Tayyar, ki bu uçan anlamına geliyor. Tayyar teyyareden türemiş. Tayyar Rahmiye. Rahmiye. Bu bayan arkadaşlar buradaki mücadelenin simgesi oluyor ve zaten mücadele sırasında şehit düşüyor. Maraş'ta Sütçü İmam. Evet. Maraş dondurması, dondurma sütten. Dolayısıyla bak ne oldu? Kafamızda kodladık. Antep'te Şahin Bey.
Bunu bizzat Mustafa Kemal görevlendiriyor Kuvayi Milliye Birlikleri'nin başına. Arkadaşlar Urfa'da da Ali Saip. Hemen ne yaptım? Parantez içinde Ur Savaş yazdım. Soyadı kanunu çıktıktan sonra Urfa'nın Ur'u, Savaş'ın Savaşı. Ve şu bilgiyi unutmuyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurşunu Hatay Dört Yolda atıldı. Ama hocam biz Batı cephesinde şeyi de biliyoruz. Hasan Tahsin'i de biliyoruz. Hasan Tahsin Batı cephesinde İzmir'de Yunanlara da mücadele etmişti veya ilk kurşunu atmıştı. O Batı cephesinin ilk kurşunu. Yıl Mayıs 1919, Mayıs 1919. 15 Mayıs 1919. Ama Hatay Dört Yolda atılan kurşun Kasım 1918. Bakın bir tanesi 1919, diğeri 1918. Bu nedenle Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurşunu Hatay Dört Yolda atıldı. Ki biliyorsunuz mücadelelerin sonunda bu şehirlere Türkiye Büyük Millet Meclisi hem ünvan verecek hem de aynı zamanda İstiklal Madalyası'yla ödüllendirecek. Maraş'a Kahraman, Antep'e Gazi, Urfa'ya da şanlı ünvanını verecek Türkiye Büyük Millet Meclisi. Şimdi bakın çok önemli bir bilgi var burada. O da şudur. Hani biz Güney cephesinde tamam Urfa, Maraş kendi çabalarıyla zaten kurtuldu. İşte Antep var. Buralar nasıl? Şöyle düşünmeniz lazım. Daha doğrusu şunu görmeniz lazım. Bizim buradaki başarımız, yani Fransızların buradan tamamen çekilip gitmesi Güney cephesinde kazandığımız başarılara bağlı. Şöyle ki bak yazmışım burada, Güney cephesinden Fransızların çekilmesi Batı cephesinde kazandığımız zaferler etkili olmuştur. Şöyle ki biz 2. İnönü Savaşı'nı kazanınca arkadaşlar İtalyanlar bu iş olmayacak deyip askerlerini yavaş yavaş çekmeye başlıyor. Fransızlar da Ankara'ya temsilci göndererek anlaşmak için zemin aramaya başlıyorlar. Fakat biliyorsunuz 2. bir İnönü Savaşı'ndan sonra Kütahya Eskişehir Savaşı'nı kaybediyoruz. İtalyanlar biraz bu askerlerin çekme işini yavaşlatmaya başlıyorlar. Fransa'da diyorlar ki ya biz bu Türklerin gücünü abarttık. Demek ki başarmayacaklar, oturalım. Bu şekilde bir tavır sergiliyorlar. Ama arkasından kocaman bir savaş. Sakarya Meydan Savaşı'nı kazanınca İtalyanlar tamamen çekilip gidiyor. Fransızlarla da aramızda Ankara Antlaşması imzalanıyor. Ankara Antlaşması ile Suriye ile olan, yine haritamızı alayım önüme. Bakın Suriye ile olan güney sınırımız çiziliyor. Ama neresi dışında? Hatay dışında çizilmiş oluyor arkadaşlar. Evet, Güney cephesindeki mücadeleler de bu şekilde. Dediğim gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi 1921 yılında, 1973 yılında ve en son Şanlıurfa'ya 1984 yılında Şanlı unvanını veriyor ve onları İstiklal Madalyası'yla ödüllendiriyor. Şimdi ben bugünkü videomda arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'ndaki cepheleri bakın harita üzerinde ana hatlarıyla verdim.
Bundan başka Doğu cephemizi ana hatlarıyla anlattım, Güney cephemizi ana hatlarıyla anlattım ama Batı cephesini bir sonraki videoya bıraktım. Neden? Çünkü bizim en uzun, en kanlı savaşlarımız Batı cephesinde gerçekleşti. Hocam Yunanlar bizi bu kadar meşgul edecek kadar iyi bir savaşçı mıydı? Hayır. Biraz önce söylediğim olay, Yunanların arkasında kim var? İngilizler var. Bu nedenle biraz mücadeleler uzun sürmüştür arkadaşlar. Bir de tabii ki içeride isyanlar oluyor vesaire. İşte düzenli ordumuz yeni kuruluyor. Yunanlarla mücadele ederken bir de içte isyanlarla mücadele ediyor. Daha önceki dersimde de anlatmıştım. Dolayısıyla Batı cephesinin anlatımını gelecek videoya bırakıyorum. Evet, umarım Batı cephesi hariç Doğu ve Güney cephesi konusunda verdiğim bilgiler size ışık tutmuştur arkadaşlar. Gireceğiniz sınavlarda, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sözlerime son verirken kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Zile tıklamayı unutmayın. Emeğe saygı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Bu anlatım, tekrar ettim, başta söyledim zaten. Hem lise öğrencileri için geçerli, üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler için geçerli, hem de LGS'ye. Çok pratik, çok kısa yoldan bilgiler. Bunları bildikten sonra soruyu yorumlamanız, cevaplamanız hiç de zor değil. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.